Şimdi geçiş. Geçiş müziği gelecek. Şimdiye kadar dünyanın birçok ülkesini dolaştım. Güney Amerika, Orta Amerika, Kuzey Amerika'ya da gittim doğru. Yosemite'yi görmek için o dev ağaçları, sekoya ağaçlarını San Francisco yakınlarında. İşte Afrika, Avrupa'nın birçok ülkesi, çeşitli Akdeniz ülkeleri, Korsika. Ama hiç unutamadığım bir gezi bin dokuz yüz doksan yedide, yani bundan yirmi üç yıl önce Ağustos ayında yaptığım Afrika gezisi. Bu geziyi on dört kişilik bir öğrenci grubuyla yapmıştık. İşte grupta karışıktı yani Avrupa ülkelerinden. Avrupa ülkelerinden olmayan bir tek ben vardım Türk olarak. İşte üç dört tane kız vardı. Ee, kırk yaşı ve üzeri birkaç kişi vardı. İki tane teyze vardı. Bir adam vardı sürekli resim çeken, film çeken hatırlıyorum. İşte gerisi erkek. Ee, önce işte Güney Amerika, pardon Güney Afrika'da başladı gezi, Johannesburg'da. Ondan sonra işte Güney Afrika'dan Zimbabwe'ye, ondan sonra geri Güney Afrika'ya, sonra Zambezi Nehri'ne, galiba Zambiya'da kalan bölümüydü Zambezi Nehri'nin. İşte hiç unutamadığım gezi de özellikle Zambezi Nehri'nde kanolarla on gün boyunca yol almamızdı. Böyle tamamen vahşi yerlerde, uçsuz bucaksız. Bir iki böyle küçük yerli köyü haricinde hiçbir uygarlık olmayan yol, araba, şehir hiçbir şey yok. Tamamen vahşi. Bambaşka bir uygarlık gibi gelmişti bana.
Tam da Güney Afrika'da apartheid sonrası, yani bu ırkçı ayrımcılık sonrası Mandela dönemi. Bir seferinde e, Zimbabwe'den e, Güney Afrika'ya geçerken minibüsle e, gümrükte durdurdular, Güney Afrika gümrüğünde. Tabii her şey tersine dönmüş. Özellikle işte beyaz Avrupalılara karşı işte korkunç bir nefret var, birikmiş bir nefret var. Ondan sonra bizi durdurdular. E, didik didik işte eşyalarımızı aramaya başladılar. Bir yandan da tabii azarlıyorlar, kötü davranıyorlar. Ondan sonra bana sıra gelince işte bana da where are you from diye işte belli ki azarlayacak. Ben de Türkiye, Türk'üm deyince e, adamın bir anda yüzü aydınlandı. Aa sen de bizdensin, geç o zaman dedi. Ben geçtim. Diğerlerinin aranması devam etti. Çünkü hepsi Avrupa'dan. Ondan sonra ben dışarıda bunları bekliyorum. Bir memur geldi. Ee, bana dedi ki aa sen Bon Jovi'ye çok benziyorsun dedi. Ben de Afrika güneşinden yanmışım, kapkara olmuşum. Saçlarım iyice sararmış. Hatta sararmanın da ötesine geçmiş, böyle kızıllaşmaya başlamış. Ben de düşündüm yani ne alakası var ya, Bon Jovi'ye benzemiyorum. Ee, ama herhalde hani bizim tanımadığımız Çinlilerin hepsini birbirine benzetmemiz gibi işte bu adam da beni hani saçı sarı, gözü mavi diye Bon Jovi'ye benzetti. Ondan sonra memur başka bir memura dedi. Aa bak burada bir adam var, Bon Jovi'ye benziyor. O geldi. Aa hakikaten Bon Jovi'ye. Gitti o içeri. Başkalarına söyledi. Beni görmeye geldiler. Bon Jovi'ye benziyor diye. Ben de orada heykel gibi. Bana soran da yok fikrimi. Hani Bon Jovi'ye benziyor muyum, benzemek <laughs> istiyor muyum diye. Öyle. Bu arada içeridekiler didik didik aranıyorlar. Azarlanıyorlar. İşte bir saat sonra çıktılar dışarı. İşte yola devam ettik. Zambezi'ye doğru. Zambezi Nehri'ne gideceğiz. Ondan sonra birkaç gün sonra Zambezi Nehri'ne vardık. Ve yolculuğumuzun en güzel bölümü orada başladı. on gün boyunca kanolarla yol aldık. yedi kano. Her kanoda iki kişi var. Benim kano arkadaşım, aynı zamanda çadır, çadır arkadaşım David isminde bir Yahudiydi. Babası Londra'da herhalde antikacı, zengin bir antikacıydı. Zengin olmalı ki yani bu David tam profesyonel gezici, dünyada gezmediği yer kalmamış. Bana anlattı da yani neredeyse görmediği ülke yok.
E, ilginç bir adamdı. Böyle orta boy, biraz daha kısa belki, saçları kıvırcık, böyle cin bakışlı. Ve aslında e, ortalama bir Türk vatandaşına da çok benziyor. Biraz şey tipi vardı. Hani örnek talebe tipi vardı. Yani çevremizde çok görebileceğimiz bir tip. Ama böyle gözler fıldır fıldır ve uyanık. Mesela minibüsle Afrika içinde yol alırken tabii uçsuz bucaksız yerler. Mesela bir gün içinde belki iki köy kasaba falan görüyoruz. Ee, yol kenarlarında ama çok güzel heykeller satıyorlardı ve böyle değerli ağır ağaçlardan yapılmış heykeller. Bazı ağaçlar da demir ağacı gibi öyle sert ve ağırdı ki hatta bazıları suya batıyormuş, suda yüzmüyor. O derece ağır. Tabii David hemen kazancı gördü. Nasıl hallettiyse işte düzinelerce heykel aldı. Artık onları nasıl paketledi, nasıl postaneye verdi aklım almıyor o ortamda, Afrika ortamında. Ee, kazancı gördü çünkü bayağı da ucuzdu yani. Çok güzel heykeller ucuza satılıyor. Onların hepsini babasına postaladı Londra'da. Babası kim bilir onları on yirmi misline satıyordu. O David yolculuk masraflarını kat kat çıkarmış, kârı da geçmiştir tahmin ediyorum. O derece uyanık bir çocuk. Ve e, sosyal anlamda da cesur. Yani e, sözünü esirgemeyen, esprili. E, mesela grupta birkaç tane bıçkın İtalyan çocuk vardı. Onlara hiç prim vermiyor. Hani sözünü esirgemiyor falan. Kendini ezdirmiyor. Ama fiziksel anlamda da böyle korkak, temkinli. Mesela biz o Zambezi nehrinde yol alırken kanolarla işte bütün gün kürek çekiyoruz, yol alıyoruz. Sonra akşam yaklaşınca öğleden sonra çadırları kuruyoruz sahilde. İşte yedi çadır. Rehberimiz çok tecrübeli bir rehberdi, Güney Afrikalı. O çadırda uyumuyordu, hep dışarıda uyuyordu. Ee, çevreyi çok iyi bilen, işte bizi hep uyarıyordu. Ee, sakın tek başına e, dolaşmaya çıkmayın. Yani bizon görürseniz kesin yaklaşmayın, hemen uzak uzaklaşın. Çünkü çok e, tehlikelilermiş bizonlar. Epey de gördük yani uzaktan ama. E, çadırları kuruyorduk. Kurması kolaydı, pratik. Yarım saatte kuruluyordu. Ondan sonra kamp yerinde e, bir çalıların arkasında tuvalet olarak belirleniyordu. Ben başta bayağı kaygılıydım. Nasıl olacak bu tuvalet işi, nasıl alışacağız falan ama insan tahmininden kolay alışıyor.
E, çalının başına bir kürek bırakılıyordu. E, o kürek şey anlamına geliyor. Görünce işte tuvalet serbest. Küreği alan, işte tuvalete gelen küreği alıyordu. Çalının arkasına bir yer kazıyordu. Yapıyordu işini. Ondan sonra tekrar küreği yerine koyuyordu. Böylece tuvaletin tekrar serbest olduğu görülüyordu. Tuvalet sistemi böyle çalışıyor. İnsan alışıyor. Ee, işte bu David, e, ben, ben mesela e, kendim başta korkmama rağmen alıştım. Gece mesela tuvaletim gelince kalkıyordum, gidiyordum. Ama rehber şey demişti, fener, fenerle gidiyorduk. Feneri sakın havaya kaldırmayın çünkü e, eğer fil varsa gözüne gelir, fil sinirlenir. O yüzden yere doğru tutun diyor. Şimdi çadırda uyurken dışarıdan bütün sesler geliyor. İşte aslanlar, bir aslan kükredi mi yer titriyor. Yer zangır zangır titriyordu. İşte sırtlanları duyuyoruz. E, leopar mesela e, maymun avına çıkmışsa o maymunların feryatlarını duyuyoruz. Her şeyi duyuyoruz. Çünkü motor, uygarlık gürültüsü yok. Gece sessiz, her şey çok net duyuluyor. Yani bambaşka bir uygarlık ve son derece zengin. Değişik figürlerle dolu. David mesela kendi başına tuvalete gitmeye korkuyordu. Beni uyandırıyordu. Ondan sonra Tunçeli ne olur ben korkuyorum, benimle gelir misin? İşte ben tuvaletimi yaparken bekler misin falan diye. İyi de ben bunu tuvalete götürüyorum. Hatta bir seferinde e, Victoria Şelalesi'nin orada bir e, müzik lokaline gitmiştik. İşte lokalde müzik vardı. İşte Afrika müzikleri çalınıyor. Bazıları da dans ediyor. Bir de e, Afrika yerlileri hani e, kırsal alanda ne kadar saf, temiz, böyle yardımseverse şehirlerde de o derece bıçkın oluyorlardı. E, mesela o lokalde baktık böyle izbandut gibi tipler, böyle kaslı maslı kızları zorla çekip o hani Avrupa'dan gelmiş kızları zorla işte dansa kaldırmaya kalkıyorlar. Bir de da, bu David'in hafiften hayran olduğu bir kız vardı. Esas değil hani. Esas hayran olduğu kız başkaydı. Başka bir gruptan. Bana anlatıyordu. Bu da böyle biraz hani yedekte bulunsun gibilerinden. Buna da böyle hafiften hayran ve kol kanat germe numaralarına giriyor bazen. Sonra bir Afrikalı geldi. Bu kızı da zorla çekip dansa kaldırmaya kalktı. Ondan sonra baktım David araya girdi. Ne yapıyorsun filan. İşte istemiyor. Niye zorla kaldırıyorsun dedi. Adam afalladı. Böyle bir kararsız kaldı Afrikalı. Neyse bıraktı kızı gitti. Ben de düşündüm yani bravo David'e, yani bu korkak bildiğim adam şimdi nasıl bir şey müdahale etti. Allah hiç beklemezdim diye düşünüyordum ki David geldi.
Dedi ki bana ya benim tuvalete gitmem lazım dedi. İyi git dedim. Ya burada da mı seni ben götüreceğim çişe? Dedi ki ya ama bunlar beni mimledi. Şimdi tuvalette beni döverler dedi. E ben ne yapabilirim dedim. İzbandut gibi adamlar. Yani bizi çiğneyip tükürürler. Yani sen kahramanlık yaparken bana güvenip mi yaptın diyorum. Bana dedi ki ama sen Türksün dedi. Türk olduğunu söylersen senden çekinirler dedi. Yani bu doğru. Yani bunu dünyanın birkaç ülkesinde gözledim. Yani e, şöyle bir imaj var. Yani direkt benden çekinmese bile niye çekinsin benden? Şöyle düşünüyorlar. Ya bu şimdi Türk, bu belalıdır. Bunun anası, babası, dayısı. Ya ben buna bir şey yaparsam bunlar aşiret olarak başıma bela olur. İyisi mi ben buna dokunmayayım. Yani öyle bir şey var. Orada da David'i çişe götürdüm. Götürmüştüm yani, bunu hatırlıyorum. Ondan sonra şeye geri döneyim, Zambezi Nehri'ne. İşte bir gün yine işte bütün gün kürek çekip yol aldıktan sonra işte bir güzel bir sahile vardık. Zaten orası hep kamp yapılan bir yermiş, bilinen bir yermiş. Rehber biliyor böyle şeyleri. Nerede kamp yapılır? Çünkü bir de şuna dikkat etmek gerekiyor. Hani su aygırlarının sık sık çıktığı bir yer olmasın. Su aygırlarının yolu üzerinde olmasın. Çünkü su aygırları bazen gece çıkıp otlanıyorlar. Ve hep çıktıkları bir yerde bizim çadırlara rastlarlarsa ne yapacakları belli olmaz. Tehlikeli olabilirler. Mesela Zambezi Nehri'ne yol alırken su aygırlarına çok dikkat ediyorduk. Geniş olan yerlerde problem yok. Ortadan gidiyoruz. Su aygırları kenarda kalıyor. Çünkü daha çok kıyılara yakın duruyorlar. Ama nehir daraldığı zaman heyecanlı oluyordu. Hatta bir tane fotoğraf çekmişler, gösterip gülüyorlardı. David'le beni kürek çekiyoruz. Ben arkada sakin, böyle duvar gibi bir surat. David önde paniğe kapılmış. Son sürat kürek çekmeye çalışıyor ama kürek suya değmiyor. Panikle yani ve farkında değil. Böyle bir fotoğraf çekmişlerdi. Ama kaybettim o fotoğrafı yazık ki. Akşam kamp kurmuştuk ve e, insanın yaşam ritmi de değişiyor. Hani öyle bir yerde işte elektrik, ışık falan olmayınca erken yatıp erken kalkıyor. Ben de öyle. Normalde hiç erken kalkmayı sevmem ama insan alışıyor. E, kamp kurduk. Kamp ateşi yakılıyor. O da birkaç saat sonra sönüyor zaten. İşte yemek yeniyor. İşte yine yemek yedikten sonra işte yattık.
Sabah beşte de ben uyandım. Ondan sonra uyanınca işte yine küçük bir ateş yakılıyor. İşte kahve falan içiyorduk. üç dört kişi uyanmıştık. David de vardı. Bir iki kişi daha vardı. Ateşin başında e, kahve içiyorduk. Kamp yeri de şöyle, çadırlar, e, şurası nehir, Zambezi Nehri. Çadırlar böyle yarım ay şeklinde kurulmuş. yedi tane çadır. Her birinde iki kişi çalıyor. Şurası, yani sol taraf çalı, tuvalet olarak kullandığımız çalı. Ee, çadırların önünden de bir patika geçiyor. Herhalde hep hayvanların geçe geçe yol yaptığı bir patika. Patikanın ötesi de artık uçsuz bucaksız şey, savan, orman, karışık, akasyalar. Yani tamamen vahşi bölge. Zaten bütün çevre vahşi bölge. Gece böyle insan duyuyor. Bir aslan kükredi mi zangır zangır yer titriyor. Ee, bütün böyle sırtlanların o tuhaf sesleri duyuluyor. Güler gibi. Mesela leopar e, maymun avına çıkmışsa, bazı yerlerde galiba babunlar vardı. E, onların çığlıkları duyuluyor. Bütün ses çok net duyuluyor. Hani yıldızları net görür gibi insan bütün sesleri, gecenin sesini çadırdan duyuyordu. Ve hani diyelim ki aslanlarla e, insanları ayıran tek şey o çadırın ince tentesi. Ama tabii bütün o hayvanlar insandan bucak bucak kaçıyor. Hepsi korkuyor. Ama e, mesela sabah uyandığım zaman bazen e, leopar ve sırtlan izleri görüyorduk. Herhalde meraktan geliyorlar. Veya belki bir e, artık yiyecek artığı bulma ümidiyle. İşte sabahın beşinde kalkmış oturuyorduk öyle. Sonra bir baktık sağ tarafta otuz kırk metre ötede böyle devasa bir erkek fil belirdi. Ama nasıl büyük? Dişleri neredeyse yere değiyor. Ben bu kadar büyük bir fil görmemiştim hayatımda. Yani o gezi sırasında bir sürü fil gördük ama hepsi daha küçüktü. Bu dev gibi bir şey. Erkek, yaşlı belli ki. Hayvan da bizi gördü ve şaşırdı. otuz kırk metre ötede. Biz ona bakıyoruz, o bize bakıyor. Ve hayvan böyle kararsız kaldığı için böyle durduğu yerde sallanmaya başladı. Ama bir şey yapacak biliyoruz. Bir şeye karar verip bir şey yapacak. Ondan sonra böyle biz de bakışıyoruz. Eyvah ne olacak diye. Rehber bize işaret verdi yattığı yerden, hala yatıyordu. Sakın kıpırdamayın dedi.
Hatta o her şeyin resmini çeken bir adam vardı. Her şeyin filmini çeken. Ee, ona sakın film makinesini çalıştırma dedi. Çünkü onun sesi hayvanı irite edebiliyormuş, rahatsız edebiliyormuş. Kulakları çok hassas tabii. Biz böyle kıpırdamamaya çalışarak bakıyoruz ne olacak diye. Ya ben şöyle düşündüm hatta. Herhalde buraya kadarmış. Yani bu hayvan bizi şimdi öldürecek. Herhalde çadır, şeyi, kampı tam bunun geçiş yolu üzerine kurmuşuz. Tam biz böyle kala kalmışken bir baktık çalıların arkasından, o tuvalet için kullandığımız çalıların arkasından bir kız çıktı. Avustralyalı bir kızdı. Meğer o sırada o tuvaletteymiş. Farkında değil. O da fili görünce dona kaldı. Rehber ona işaret yaptı. Sakın kıpırdama dedi. Çünkü kaçmaya kalksa en ufak bir şansı yok. Ondan sonra fil de kızı gördü ve başladı kıza doğru yürümeye. Ramp, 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 ramp diye böyle önümüzden geçti. Kıza doğru yürüyor. Biz de bakıyoruz eyvah ne olacak diye. Rehber sürekli kıza sakın kıpırdama diyor. Yani eliyle işaret yapıyor. Ondan sonra fil gitti kıza üç dört metre kala durdu. Böyle kız bakıyor file yukarı. Yani fil en az dört beş metre yukarıda kafası. Fil de kıza bakıyor. Ondan sonra fil birdenbire ayaklarını, ayağını yere vurup toz çıkarmaya başladı. Ondan sonra hortumundan da borazan gibi bir ses çıkardı. Ee, hani çizgi filmlerde olur ya. Ondan sonra kulaklarını çarpmaya başladı. Buna İngilizce'de mock charge deniyormuş. Yani uyarı veya gösteri saldırısı anlamında. Böyle on beş yirmi saniye bu hareketleri yaptı. İyice toz kaldırdı. Sonra durdu. Kız kıpırdamıyor. File bakıyor. Aradaki mesafe üç dört metre. Sonra fil yine aynı hareketleri yaptı. Kız yine kıpırdamadı. Fil bu sefer ne yapacağını şaşırdı. Yine sallanmaya başladı böyle. Sonra yine bu uyarı saldırısını yaptı. Kız yine kıpırdamadı. Sonra bir baktık fil kızın yanından yürüdü, geçti gitti. Kıza da hiç dokunmadı. Ondan sonra biz bir iki saate kalmadan e, şeyi fil belki tekrar geri gelir diye e, bütün kampı topladık. Yola devam ettik. Ve e, bir daha da o fili görmedik.